Allianz Motto Hareket kuvvet çalışmalarıyla devam ediyor. Sıradaki çalışmamız merdiven çalışması. Bu çalışmada Ebu Bekir bana yardımcı olacak. Gördüğünüz üzere küçük bir parkur hazırladık. Çeşitli komutlarımız var ve Ebu Bekir'den bu komutlara uygun olarak hareketleri yapmasını isteyeceğim. Ebu Bekir, hazır mısın? Hadi bakalım. Çift ayak her arada sıçra lütfen. Aralarda muhakkak dinleniyoruz. Biraz soluklanmanı bekliyorum Ebu Bekir. Sıradaki hareketimizi söyleyeceğim. Çift ayak kareler arasında sıçrayacaksın. Hazır olduğunda başlayabilirsin. Evet Ebu Bekir, çift ayak kareler arasında sıçrıyoruz. Bravo. Sıradaki hareketimiz çift ayak her karede yan sıçrama. Bravo. Devam ediyoruz. Çok güzel. Evet, sıradaki hareketimiz çift ayak içeri, tek ayak dışarı sıçra. Aynen. Evet. Ayağımızı değiştirerek bu tarafa doğru yapıyoruz. Bravo. Yine soluklanacağız. Nefes alıyoruz orada. Bir sonraki hareketimiz çift ayak başla, bir sağ, bir sol ilerle. Bravo. Bravo Bekir. Devam edelim. Evet. Evet, tekrar soluklanıyoruz. Bir sonraki hareketimiz tek ayak içeri ve dışarı sıçra. Evet Ebu Bekir. Ayağımızı değiştiriyoruz. Bravo. Evet, son hareketimiz her sıçramada yön değiştirme. Çok güzel Ebu Bekir. Bir kere daha yapalım, bitirelim. Evet. Bravo Ebu Bekir, tebrik ederim. Gel bakalım. Merdiven çalışmamız sona erdi.